Ya güzel arkadaşım benim. Bak sen sağduyu sahibi bir insansın ya. Ne demek dönüp yeniden kaçırmak abi? Olur mu öyle şey ya?
Yok abi yok. Yok, buralarda bir çıkış olması lazım. Benim tekrar karşı yola dönmem gerekiyor.
Abicim, kardeşim, canım Sinan'ım, yavrum ya yapma Allah aşkına. Bak kız çoktan binip gitmiştir zaten. Ya sen şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Kız gideceğim diyor abi.
Yok abi ben şu an şu an sağlıklı düşünüyorum abi. Ben asıl hatayı az önce onu bırakmakla yaptım. Ne var kardeşim, ne var? Ne var yarım saattir arkamda, ne istiyorsun?
Sinan bak tamam millete de sarmaya başladım. Bir sakin ol bak biz Filya'ya gidelim. Ben sana şöyle güzel bir kahve yapayım ha.
Ne var, ne var? Ne? Ne istiyorsun ne? Ne var be ne? Ne istiyorsun, ne var? Derdin ne? Ne var kardeşim?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim.
Dönmüş. Dönmüş. Dönmüş gidememiş oğlum, dönmüş.
Ya ne olacaktı ki lan başka? Ne olacaktı zaten? İşte bu be.
Gidemedim. Yapamadım.
Bırakmayacaktım zaten. Arkandan gelecektim. Kaçırsaydım peşinden Fransa'ya gelecektim hatta. Pelin, ben sensiz yaşayamam. Seni çok seviyorum.
Şu kadarcık ayrılığa bile katlanamadım. O kadar canım yandı ki Sinan, seni çok seviyorum.
Alo Başak. İşlem tamam. Pelin gitmiyor.
Ben senin o Pelin gitmiyor diyen dillerini yerim.
Dönmüş mü?
Ya aktifim benim, uyumayan prensim, iş bitirici erkeğim ya. Sistalar bu işbirliğini hiçbir zaman unutmayacak ya. Öpüyorum seni, seni seviyorum. Bak Simoş da öpüyor, çok yoğun öpüyoruz yani. Hadi bay bay.
Gitmiyor.
Ay!
Ya inanmıyorum ya.
Sistalar, sistalar.
Arasak mı aramasak mı? Arayalım ya anam.